Milattan önce üçüncü yüzyıl, Çin'in toprakları ilk kez tek bir hükümdarın altında birleşti. Onun adı Qin Shi Huang, Çin'in ilk imparatoru. Qin Shi Huang genç yaşta tahta geçti. Kısa sürede savaşan krallıkları tek bir imparatorluğa dönüştürdü. Ama tüm bu zaferlerin hiçbir önemi yoktu. Onun gözünde gerçek düşman ölümün ta kendisiydi. Efsanelere göre imparator, ölümsüzlüğü bulmak için simyacılara emir verdi. Civa içeren iksirler, garip ritüeller, uzak adalara gönderilen keşifler. Ama ölümsüzlük asla bulunamadı. Ve Qin Shi Huang ölümsüzlüğü bulamayınca onu yaratmaya karar verdi.
Ordu az sonra canlanıp savaşa gidecek gibi. İmparatorun amacını gerçekten hissediyorum şu an.
İmparator daha hayattayken kendi mezar kompleksini inşa ettirmeye başladı. Milattan önce iki yüz kırk altıda akıl almaz bir çalışma başladı. Yüz binlerce işçi otuz sekiz yıl boyunca hiç durmadan çalıştı.
Dedem de babam da ben de burada çalıştık. Bitmedi, bitmeyecek gibi.
Dağ gibi bir tümülüsün altında artık cennet kadar geniş bir yeraltı şehri yükseliyordu. Ve o şehrin kapısında bir ordu duruyordu. Ama bu ordu nefes almıyordu. Topraktan, çamurdan, ellerle şekillendirilmişti. Her biri farklı yüz ifadesine, farklı silaha, farklı zırha sahipti. sekiz bin asker, yüz otuz savaş arabası, beş yüz yirmi at, hepsi gerçek boyutlarda, birebir detaylarla yapılmıştı. Kimisi gülümsüyor, kimisi öfke doluydu. Hiçbiri birbirine benzemiyordu. Sanki her biri öteki dünyada imparatorun ordusuna katılmaya hazırdı.
Bu dünyada eşi benzeri olmayacak bir ordu. Her şey imparatorumuz için.
Terrakotta ordusu aslında bir bekçi birliğiydi. Asıl mezar bugün hala açılmamış olan ana yeraltı sarayının derinliklerinde yatıyor. Antik yazıtlara göre içi akıp giden civa nehirleriyle dolu ve tavanı gökyüzünü simgeleyen değerli taşlarla süslü. Modern araştırmalarda gerçekten de toprakta olağanüstü yüksek civa seviyesi tespit edildi. Yani efsaneler doğru olabilir. Ama Çin hükümeti mezarın kendisini hala açmadı. Sebep mi? Teknoloji yeterli değil. Mezarın içi hava aldığı anda yok olabilir. O yüzden imparator hala tam iki bin yıldır huzur içinde uyuyor. iki bin yıl boyunca kimse bu mezarın varlığından haberdar değildi. Ta ki bin dokuz yüz yetmiş dört yılında birkaç köylü Xi'an yakınlarında kuyu kazarken topraktan bir yüz çıkana kadar. Korkuyla geri çekildiler. Sonra fark ettiler bu bir insan değil, pişmiş topraktan bir heykeldi.
Arkeologlar geldiğinde altındaki devasa alanı görünce büyük bir şok yaşadılar. Kazdıkça yeni savaşçılar, yeni arabalar, yeni yüzler ortaya çıkıyordu. Bir ordu sanki iki bin yıldır hazır bekliyormuş gibi topraktan yeniden doğuyordu. Bugün sadece üç ana çukur kazılmış durumda. Her biri farklı bir birliği temsil ediyor, piyadeler, atlı birlikler ve generaller. Her savaşçının yüz hatları benzersiz. Araştırmacılar bunun için yüzlerce farklı kalıp yerine her bir figürün tek tek elle modellendiğini ortaya çıkardı. Ellerindeki mızraklar ve kılıçlar hala keskinliğini koruyor. Çünkü demir değil, krom alaşımlı bronzdan yapılmışlar. Yani modern paslanmaz teknolojisinin tam iki bin yıl öncesinde. Bugün Terracotta Ordusu Çin'in en büyük arkeolojik keşfi. Ama aynı zamanda çözülemeyen bir sır. Neden her asker farklıydı? Neden bu kadar detaylı yapıldı? Ve asıl mezarda neler gizli? Kim bilir? Belki de Qin Shi Huang gerçekten ölümsüzlüğü buldu. Sadece bizim onu uyandırmamızı bekliyor. Geçmişin tozlu sayfalarını birlikte aralamak istiyorsan kanala abone ol, beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Çünkü bir sonraki durak tarihin bir başka sır dolu hikayesi olacak.